Evet, herkese merhabalar M G Emlak ailesi, hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Efendim bugün sizlere e, iki adet bitişik nizam ikiz villam var. İki abi kardeş, iki kız kardeş, iki yakın akraba, iki sıkı dost, e, ahiretlik ne derseniz efendim. E, ikisini bir vereceğiz çünkü tapuların e, alınmaya müsait. Yani genel e, Akbük içerisindeki ikiz villaların e, en geniş oturumluları, en bakımlıları, en bakımlısı e, diyebilirim. E, fiyat olarak da makul, alınabilir. Dedik tekrardan gelelim, güzel bir yaz halini çekelim. Evimizin bir yazlık bir de kışlık modu var. Şöyle buyurun hep beraber ben size göstereyim. Evimiz iki adet efendim. iki e, adet bitişik nizam. Otoparkımız mevcut. Burada görmüş olduğunuz gibi. Şöyle dış duvarlarından ben tekrardan başlayayım sizler için. Evimize ait iki adet girişimiz de mevcut. Bir girişimiz burası. Bir diğer bir girişimiz de efendim burası. Şöyle görmüş olduğunuz alan dört yüz otuz dokuz metrekare net oturum alanına sahip iki adet villamız efendim. Dediğim gibi iki abi kardeş olur, iki kız kardeş olur, iki yakın akraba olur, iki arkadaş olur, iki kanka olur. Ee, günümüz terimleriyle söyleyeyim. Ee, alıp oturuma müsait. Şöyle evimizin giriş kapısından ben başlayayım. Şöyle görmüş olduğunuz daha demin gösterdim. Otoparkımız burada. Yani Akbük'te görüp görebileceğiniz en bakımlı ikiz villalar diyebilirim. Ben şahsen çok beğeniyorum. Şöyle asil köpeğimiz var. Tabii onu vermiyoruz evi alana. Fakat asil gel oğlum. Hani babacık? Hani babacık? Kendisi çok akıllı. Ev sahibimizin köpeği. Maalesef e, evi alana bu sefer köpeği veremiyoruz. Biliyorsunuz hayvan dostlarımız bizim için her zaman değerli. Şimdi normalde biliyorsunuz bitişik nizam ikiz villalarda şöyle ortadan genelde bir bölme olur. Bu e, iki villanın arsa payı dört yüz otuz dokuz metrekare. Şöyle normalde burası bölünmüş olması lazım. Fakat iki yakın arkadaş oldukları için herhangi bir sınır koymamışlar. Zaten sınır insanların kafasındadır diyorum. Burası iki abi kardeş, iki kız kardeş için iki akraba, iki kanka, iki ahiretlik ne derseniz efendim. Ya da büyük aileler için çok uygun bir villa diyorum. Yani iki adet villa. Şöyle değirmenimiz var. Buradan devam edelim, yan bahçeden devam edelim. Şöyle görmüş olduğunuz burada e, ailecek dart turnuvası yapabilirsiniz. Şöyle atölyemiz, barbekümüz, kamelyamız hepsi mevcut. Şurası biraz bodrum köşesini andırıyor efendim. Evimizin biz kışlık halini çekmiştik. Yazın da burası daha güzel, cıvıl cıvıl. Şöyle bahçesinde limon ağaçları. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bodur limonlar. Devam ediyoruz. Zeytin ağacımız me- e, mevcut. O da baya baya vermiş. Trilye cinsi galiba. Ben zeytinden biraz anlıyorum. Trilye gayet de güzel. beş beş numara falan üstünde zeytini de mevcut. Efendim burası da arka bahçemiz, kamelyamız. Kamelya köşemiz var evimizin bu köşesinde. Gördüğünüz gibi Asil bizi yalnız bırakmıyor sağ olsun.
Burada kamelyamız var. Sakin, sessiz, çok güzel, huzurlu bir ev. Şöyle bir, ben size emsal vereceğim. Bu bölgede şu evin de ben videosunu çektim fakat fiyatı yüksek. beş buçuk milyon istiyor tanesine. Aynı standartta yapılmış bir ev. O yüzden ben biliyorsunuz M G Emlak ailesi olarak kelepir uygun fiyatlı evlerin satışından yanayız. O yüzden ben video olarak atmadım bile. Fakat çekimini tamamladım. Bu ablalarımızın evi de gayet makul. İstedikleri fiyat bu yapım, bu bakıma göre gerçekten uygun diyebilirim. Şöyle efendim ben size göstereyim. Burası yolumuz, arka bahçemizdeki yolumuz. Evimizin ayrıca her köşesinde böyle görmüş olduğunuz gibi yeşil alanları mevcut. Burası mahremiyet açısından böyle limon servleri. Ev bakımlı, bu yeşil alanı e, bakımlı halinde tutmak bile gerçekten bir emek istiyor. Evde büyük emek var. E, yedi yirmi dört güvenlik kameralarıyla izlenen bir yer. Yani içiniz aklınız rahat olsun. Yurt içi yurt dışı nerede olursanız olun evinizi dilediğiniz yerden e, izleyebiliyorsunuz efendim. Burada çok güzel şöyle bir emek fırınım var. Normalde biliyorsunuz ekmek fırını olur ya da standart basit barbeküler görüyoruz. Burada öyle bir şey yok efendim. Şurada görmüş olduğunuz gibi tam bir emek fırınım var. Burada efendim ailecek çok güzel keyifli pizzanızı yapın, barbekünüzü yapın, pişinizi yapın. Aklınıza gelebilecek her şeyi burada kolaylıkla yapıp ailecek çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Burada dediğim gibi bir lavabom da mevcut. Yani kullanım alanı olarak yok yok. Yani istediğiniz her şey mevcut. Bir tek evde havuz yok. Ha, onu söyleyeyim. Ama dilerseniz onu da yaptırabilirsiniz. E, gayet yeşil, yeşil alanlarımız olduğu için oraya dilerseniz havuzda yapabilirsiniz. Burada da bir duşum mevcut. Efendim şöyle emek fırınımızı gördük. Dediğim gibi evimiz dört yüz otuz dokuz metrekare, iki adet bitişik nizam ikiz villamız. Şimdi burayı da Asil biliyorsunuz bizi takip ediyor e, videomuzun içinde. Asilimizin evi de burası, ev sahibimiz. Özellikle hayvan dostları da bu ev sizin için de ideal efendim. Burada site aidatı gibi herhangi bir derdiniz de yok. Burası müstakil iki adet ikiz villa. Herhangi bir şekilde hiçbir kimseye bağlı değilsiniz. Dilediğiniz gibi evinizde rahatlıkla yaşayabilirsiniz. Biliyorsunuz e, sitelerde hem aidat oluyor. Tamam, güzel yanları var fakat e, kötü yanları da var. E, komşunuzu seçemiyorsunuz. Burada komşunuzu kendiniz seçme imkanına sahipsiniz. Dediğim gibi iki kardeş olur, iki yakın akraba, iki arkadaş. Burayı değerlendirebilirsiniz. Efendim burada da atölyem var. Bu atölyemin özelliği şöyle göstereyim. Burada aklınıza gelebilecek bütün malzemeler, bütün eşyalar var. Bu arada evim eşyalı olarak satışta. Yani bunu eşyasız mı? Pardon. Evimize eşyasız olarak. Atölye duruyor mu?
Atölye duruyor tabii ki. Atölye nasıl duruyor?
Atölye duruyor ben.
Eşyasız.
Hı hı.
yirmi dört saat güvenlik kamerası. Evin içerisindeki bütün klimalar bunlar sabit kalıyor.
Tamamdır. Klimalarımız yani kısmı eşyalı olarak evimizi veriyoruz.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi atölyemdeki bütün malzemeler sizlere kalıyor. Evimizin içerisinde de klimalar e, sabit olarak kalıyor. Geri kalan her şey e, ev sahibimiz alacakmış. Kışın biz eşyalı satıyorduk. Yaz maalesef bütün fiyatlar yükselince evimiz şu an eşyasız olarak vereceğiz. Efendim buraya da çok güzel bir kışın burada ateş yakın ya da akşamları, yaz akşamları klasik biliyorsunuz Türklerin vazgeçilmezi bir gitar, şurada oturup ailecek efendim muhabbet, sohbet, Akdeniz Akşamları adlı şarkıyı çalabilirsiniz. Daha geniş görmeniz açısından şöyle göstereyim. Dediğim gibi aslında ben bu evin satışını da üstlendim. Yetkili satışı, satıcısıyım şu alttaki evin. Ama fiyat olarak beş buçuk milyon istiyor. Şöyle örnek vereyim. Yani buna bu sıfır, beş buçuk milyon istiyor. Burası da üç dört yaşında bir ev. üç milyon iki yüz doksan bin T L'den çok az bir pazarlığımız var. E, tane fiyatıdır efendim. Evimizin adet fiyatı üç milyon iki yüz doksan bin T L üzerinden çok az bir güzel bir pazarlığımız var. Ablamız bizi kırmaz. Kendisinden rica ederiz. Ya sonuçta bu evi alacak için şöyle düşünüyoruz. E, alıp hani böyle e, gelmemezlik yapmamalı. Bu evin gerçekten güzel güzel tadını çıkarmalı. Her noktasında çünkü çok büyük emek var bu evimizin. Bu da diğer bir kamelya bahçem. Ee, söylemiştim videonun başında da, özellikle geniş aileler burada çok rahat edebilir. Pardon, telefonumuz çalıyor. Efendim kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bu arada evimizi üç yüz altmış derece şeklinde döndüm. Bütün bahçeye, kullanım alanımızı, yeşil alanlarımızı, ortak dinlenme alanlarımızı görmeniz açısından dediğim gibi asil bizim peşimizde. Bu tarafı, bahçemizin bu tarafında da aynı şekilde limon ağaçları mevcut. Yemiş çıkmış. Şurada bir limon ağacım daha var. Şöyle geniş geniş göstereyim. Burada yine aynı şekilde diğer evimize ait otoparkımız var. Evimizin girişi oldu bu. İşçilik olarak mükemmel. Ev edecek hiçbir şey yok. Yani dediğim gibi bu evi alan hani alıp bırakmasın. Gelsin efendim burada keyfini sürsün. Bu evi bakım isteyen bir ev, e, yazık olur. Böyle hani ilgilenmeyen biri alırsa gerçekten de üzülürüm. Öyle söyleyeyim. Nar ağacımız var yine evimizin önünde. Yani evde hem yeşil alanı bol, hem sosyal yaşam alanları çok bol. Yani oturup muhabbet edebileceğiniz, e, vakit harcayabileceğiniz yerlerim gayet bol. Burada da efendim görmüş olduğunuz gibi ahşap, e, gayet güzel el işçiliği. Yani buna bakarsanız sırf şu el işçiliği ya. Gayet güzel. İki adet koltuğum var burada. Görmüş olduğunuz gibi bu da ayakkabı dolabım. Ayakkabı dolabımda ahşap desenleriyle şöyle evimizin ben giriş kapısını göstereyim. Alarm sistemimiz var dedik. yedi yirmi dört kamera sistemimiz var dedik. Burası efendim normalde bölünüyor. Fakat bu evde dediğim gibi herhangi bir sınır yok. Zaten sınırlar insanların kafasındadır. Deyip ben sağ taraftan başlayayım. Hazır bu taraftayken evimizin içinde tanıtayım. Efendim demiş olduğum gibi evimizin tabanı, oturumu diğer ikiz villalarla e, kıyaslayamayacağınız şekilde gayet geniş. Burası salon ve mutfağımız. Burada da yemek odası yerimiz var. Şöyle göstereyim sizler için.
Görmüş olduğunuz gibi yemek odamız burada. Mutfağım tam olarak buradan başlıyor. Daha geniş görmeniz açısından geriye geleyim biraz. Şöyle devasa güzel bir mutfağım var. Efendim biliyorsunuz sıkış tepiş oluyor. Yeni yapılan ikiz villaların projeleri maalesef. Hanımlar ekran başına. Efendim görmüş olduğunuz gibi mutfak arası tezgah camlarımız bu şekilde, seramiğimiz. Burada güzel bir pencerem var. Dışarıdan geleni rahatlıkla görebilirsiniz. Ev sahibimiz kendisi çiçeklerle donatmış. Şöyle burada e, ankastre ocak setimiz burada. Dolaplarımız ne çok eski ne çok yeni mi? Gayet yeni vallahi. Şimdi bazı sistemler var biliyorsunuz, eski sistemler biraz değişik oluyor. Bunların hepsi raylı fren sistemli. Dediğim gibi gayet geniş. Gayet geniş. Mutfağım da mevcut. Burası da salon alanım efendim. Şöyle evde herhangi bir dökülme, yıpranma hiçbir şey yok. Dediğim gibi burayı iki abi kardeş olur, iki kız kardeş olur, iki yakın arkadaş, iki yakın akraba. Yani bu tarz birileri alırsa çok seviniriz. Biz çünkü tapuyu da işin açıkçası ikisini bir vermek istiyor ev sahibimiz. Fiyat olarak da efendim üç milyon iki yüz doksan bin T L eder mi? Gayet makul. üç buçuk milyon sıfırları, iki artı birleri daha önceki videolarımda da görmüş olduğunuz gibi. Bu evimiz gerçekten efendim kelepir, bakımlı, üç dört yaşında mükemmel güzel bir e, villam, ikiz villam. iki adet var elimizde. Birini kardeşinize ya da büyük bir aile misiniz? Bir tarafında ailecek anne babanız oturabilir, diğer tarafta çocuklar oturabilir. Şimdi şöyle ben size kamera sisteminden de bahsedeyim. Kamera sistemimiz evin ön, arka bahçe, dört bir yandan kontrolünü sağlıyor. Bu şekilde bu da faal. Bunu da görmüş olun efendim. Ayrıca alarm sistemimiz de mevcut. Bunları da görmüş olun diyorum. Devam edelim. Salon mutfağımız burası dedik. Giriş kattayım efendim. Şimdi alan olarak evi e, ablaları tanıdığım için çok seviyorlar böyle. Burayı zaten ömürlük yaşamak için yaptılar. E, fakat üniversite çocuklarının geleceği için e, dönmek zorunda kaldılar. O yüzden satıyorlar. Satış sebepleri de bu. Yani burayı bile dolap full e, dolap olarak değerlendirdiler ki bu çok güzel bir şey. Şimdi burada da alt katta efendim şöyle bir küçük lavaboyla merdiven altı boşluğu, bildiğiniz gibi klasik. Yani şurada bakın ayna koymuş. O bile ahşaptan çok güzel görünüyor. Dediğim gibi merdiven altı boşluğu klasik biliyorsunuz. Ardiye malzemeleri görmüş olduğunuz gibi tuvalet e, ve lavabo şeklinde. Evimizin mermerleri bu şekilde. Kir göstermez efendim. Şöyle güzel krem tonlarında. Evimizin tavan yüksekliği de gayet geniş. Şurada bir pencerem de var diyorum. Şöyle devam edelim. Merdiven korkuluklarımız profilden. Bu şekilde. Şu e, otantik şeylere bayılıyorum. Eskiler hatırlar, Singer marka. Şurada güzel bir e, şeyimiz var. Dikiş makinamız var. Efendim şu an ikinci kattayım ben. İkinci katta hemen sol tarafımızda genç yatak odası diyebileceğimiz burada gardırobumuz mevcut. Efendim hemen hemen yirmi iki yirmi üç metrekarelik kocaman geniş bir genç odası mevcut burada. Şöyle buyurun hep beraber bakalım. Görmüş olduğunuz gibi kitaplığımız, bilgisayarımız, televizyonumuz, her şeyimiz yok yok. Hatta şöyle söyleyeyim, boxing, e, kum torbamız bile mevcut. Gayet güzel. Tavanlarını da göstereyim sizlerin için. Akma, kokma, herhangi bir şekilde herhangi bir şey yok. Spot tercih edilmemiş. Burada spot ortada tercih edilmiş. Şöyle yakalım. Hatta görün. Spot mesela köşelerde oluyor. Yenilerde. Ama orada tercih edilmemiş. Bu da değişik bir hava katmış. Tam ortada spotum var. Yatak başı o tarafta. Her yer pencere. Bunların hepsi pencere efendim. Panjurlar şu an hava çok güneşli diye ben açmadım. Devam edelim. Burası e, genç odamızdan çıktık. Efendim burası da ortak kullanım banyo ve duşumuz. Banyo ve duş için çok büyük diyemeyeceğim. Hani e, fazla büyük değil. Bu da Hilton banyomuz. Bu da klasik, e, çok modern mimari değil. Efendim burada da güzel bir şöyle bir duşum var. Bu da normal klasik duşlarımızdan diyorum. Duş önemli. Duş çok büyük değil ama idare eder. Yani o kadar küçük de değil, büyük de değil. Orta seviye. Diğer bir yatak odamdayım efendim. Burada da iki adet tek kişilik yatak konulmuş. Görmüş olduğunuz gibi burası da efendim hemen hemen on üç on dört metrekare diyebilirim. Yine klima mevcut. Evde klimalar kalıyor. Diğer eşyaların hepsini alıyoruz. Ee, bir de atölyemdeki malzemeler kalıyor. Burada da aynı şekilde spot çalışması yapılmış. Şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel. Yani ev eder efendim. Diğer ikiz villalara bakın. Hatta benim gönlümden geçen, bu evi alacak olan e, samimiyetimle söylüyorum. Şöyle iki kız kardeş, iki abi kardeş, iki yakın akraba, iki çok güzel dost. Hani bu tarz ya da büyük çok geniş aileler, böyle on on beş kişilik aileler burayı alırsa ömür boyunca rahat eder. Ve evinde değerini bilen insanlar böyle hani buradaki bu e, alanları yaşatmalı. Güzel bir şekilde değerlendirmeli diye düşünüyorum. Burası bile efendim bakarsanız şöyle her yerde bir emek var bu evimizde. Çok güzel ikiz villa ya. Gerçekten hani üç artı birlerin içinde oturum alanı olarak hemen hemen efendim yüz otuz yüz kırk metrekare net oturum alanı sahip. Termosifonumuz buraya konulmuş. Çamaşır ve kurutma makinemiz de alt üstte buraya konuldu diyorum. Merdiven arası hol boşluğu değerlendirildi. Burası da efendim e, en üst kattaki ebeveyn banyolu yatak oda. Burası gayet şöyle geniş.
Muhteşem genişlikte tavan. Görmüş olduğunuz gibi tavan gibi tavan, öyle söyleyeyim. Hani benim boyum bir seksen, e, burası rahat iki yetmiş falan var. Gayet yüksek tavan. Biliyorsunuz çatı katları düşük tavanlı oluyor. Şöyle efendim tekrardan göstereyim. Şöyle güzel bir Hilton banyo var. Buradaki Hilton banyo güzel, değişik olmuş. Burada da efendim güzel standart bir duşumuz var. Ayrıca seramikleri bu şekilde. Banyomuzun koyu tonlar tercih edilmiş. Koyulu açıklı diyeyim ben size. Her şimdi şuradan şuraya geçiş olarak bakarsanız anlarsınız ne demek istediğimi. Koyulu açıklı, koyulu açıklı. Göz yormuyor. Kapımız da aynı şekilde. Evimizin iç kapıları da bu şekilde. Şöyle. Güzel bir ev. Güzel e, iki adet ev. Hatta öyle söyleyeyim. İki adet ikiz villa. Dediğim gibi abi kardeş, kız kardeş, iki yakın akraba, iki arkadaş alırsa burayı ömür boyu rahat eder. Şimdi burada terasımıza çıktık efendim. Sinekliklerimize kadar evimizde mevcut. Terastayım. Terastan deniz manzaram da var. Şimdi evde yok yok. Şurayı görmüş olduğunuz gibi teras alanım. Burada böyle yine ev sahibimiz değerlendirilmiş. Çok güzel değil mi? Şunlar otantik otantik. Bu şekilde. Klimamızın ünitesi buraya konulmuş. Burada böyle bir alanım var. Ev sahibimiz çamaşır e, asmak için de kullanıyor. Fakat bu tarafa döndüğümde farklı bir dünya var efendim. Burada görmüş olduğunuz kafe tarzında bir yer yapmışlar yine kendilerine. Buradan görmüş olduğunuz gibi deniz manzaramda hakim. Çok panoramik değil fakat deniz manzarası hani benim için ufak da olsa bir deniz manzarası diyenler için ideal efendim. Çok güzel bir deniz manzarası. Şöyle söyleyeyim, daha temin de söyledim. Bu evin de satış yetkilisiyim efendim. Bu evimize beş buçuk milyon istiyorlar. Aynı standart. Daha alçakta kalıyor. Deniz manzarası yok. Bu evin sıfır yalnız bunlar. Tek aradaki fark biri sıfır, biri üç dört yıllık. Aynı metrekareler hemen hemen. Hatta burası iki artı bir yok. Burası da üç artı bir. Bunun ekstra altta odası var. Tek farkı o. Bu beş buçuk milyon, bu üç milyon iki yüz doksan bin T L üzerinden ufak bir pazarlığı var. Görmüş olduğunuz gibi terasımız da böyle. Devam edelim. Şöyle. Yani bu iki adet ikiz villamız kaçmaz efendim. Tekrardan satışta. En son kışın koymuştuk satışa. Dediğim gibi iki yakın akraba, iki kız kardeş, iki abi kardeş. E, buraya niyetleri varsa ya da büyük aileler, on on beş kişilik büyük aileler burayı rahatlıkla alıp ömür boyu keyfini sürebilirsiniz diyorum. Diğer evime geçeceğim. Şimdi hep beraber diğer evimize gidelim. Şimdi ilk evimizi tanıttık. Sağ dedik, kapı girişimiz burada. Bu arada bu evimiz e, yola doğru ana cepheden sağ tarafta kalan evimiz. Bunun da aynı şekilde otoparkı mevcut. İçini zaten tanıtmıştım. Şimdi buyurun hep beraber sol tarafa geçiyoruz. Dediğim gibi burada sınır yok. Çok güzel. Ya burası gerçekten iki kız kardeş, iki abi kardeş, iki yakın akraba, iki kanka, iki Yakın dost alırsa gerçekten burada ömür boyu rahat eder. Ya da büyük on on beş kişilik aileler burada ömür boyu rahat ederler diyoruz. Bu evimizin de önünde şöyle görmüş olduğunuz gibi ahşaptan gayet güzel iki adet sandalyem mevcut ve kütükten bir masam var. Burada efendim pencerelerimiz, evimizin dış yalıtımı da yapılı bu arada. Çok soruyorsunuz, biliyoruz. Evimizin dış yalıtımı da yapılı. Dediğim gibi buranın da otoparkı burası. Bisikletimiz, motorumuz, her şeyimiz burada mevcut. Oturma alanları olarak aynı. Her şey aynı. Tabii iç dekor farklı. Zevklerle renkler tartışılmaz. Tekrardan efendim diğer evimizin salonu ve mutfağındayım şimdi. Görmüş olduğunuz gibi yine geniş bir salona hakim. Diğer evimizde olduğu gibi. Burada görmüş olduğunuz gibi ünitenin arkasına şöyle doğal taşlar işlenmiş durumda. Gayet güzel. Şöyle ben sizler için yemek odasını göstereyim. Yemek odamız da bu şekilde. Bu evimizde. Evet, mutfağımızda kaldık. Şöyle devam edelim efendim. Şarja taktım ben. Ee, şarjımız çabuk bitiyor. Bugün çektiğim üçüncü ev. Dediğim gibi hani bazı evleri koyamıyorum, çekiyorum, e, çekiyorum ama satışını alıyorum. E, fiyat olarak gerçekten yüksek. Şimdi kimse parayı çöpten toplamıyor. Ev alacaksınız efendim. Hani iyice değerlendirin. O şekilde e, yani ederi, ya her evin bir fiyatı var. İşin aslı bu. Ama e, değerinin üstünde e, tasvip etmiyoruz. Koymuyorum da efendim. Çekimini yaptım, çok ev var. Fakat yani koyarken utanırım ben. Bir de M G Emlak olarak biliyorsunuz vizyonumuz kelepir evlerin satışını yapmak. Bu şekilde tanıtımlarını yapıp sizler için paylaşıyoruz. Satışıyla, satış öncesi ve sonrası sizlerle birlikteyiz efendim. Bu evde de aynı şekilde kamera sistemim çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi faal. Evimiz dört bir yandan izleniyor. Burada da yine alarm sistemim. Klimam burada tercih edilmiş. Kapı üstü gayet güzel. İşte mutfağımız bu şekilde efendim. Bayanlar ekran başına, gayet geniş dolaplar. Şöyle tavanda boşluk bırakılmış. Şöyle gayet geniş. Orada da bir bahçem var. Bulaşık makinem. Hatta şöyle e, burada bulaşığınız burada. Lavabo biraz küçük olmuş. Şu alan biraz küçük. Onda hemfikirim. Bana da küçük geldi. Hatta ablamız bakın sulamasını yapıyor. Bahçeyle ilgileniyor. Dedik. Şimdi buradan da bahçeden buraya da bahçeye doğru çıkıyorsunuz. Ee, çok güneş var. Ben o yüzden hiç açmadım. Ama şöyle size göstereyim. Aklımızda kalmasın. Biliyorsunuz detay detay. Buradan daha temiz sizlere göstermiştim. Kamelya e, ve emek fırınına doğru çıkıyorsunuz. Buradan direkt bahçeye inişiniz var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi salon ve mutfağım gayet geniş, ferah, güzel bir ikiz villa. iki adet efendim. üç milyon iki yüz doksan bin T L'den çok az bir pazarlık payımız var. İkisini bir vermeyi düşünüyoruz. Nasip olursa yeni sahibine de alıcısına da hayırlısı olsun. Gerçekten çok güzel iki adet villa. Dediğim gibi alt, hani hemen bitişiğindeki müteahhitimiz beş buçuk istiyor. Ben koymadım utancımdan. Hani çok para çünkü.
E, o fiyata bende tam müstakil villalar var biliyorsunuz, bizi takip edenler bilir. Burada da efendim aynı şekilde lavabo merdiven altı boşluğunu değerlendirilmiş. Bu klozet kapağı kırılmış, yapıştırılmış, bunu da söyleyelim. Gördüğümüz her şeyi söylüyoruz. Buyurun bakın. Klozet kapağı kırılmış. O değişmesi lazım. Fazla bir para değil. yüz seksen lira falan e, olması lazım. Diyorum şöyle devam edelim efendim hep beraber. E, üst kata çıkıyoruz. Burada da merdivenlerimiz aynı şekilde. İki evimizin e, anatomik yapısı, evlerimizin yapısı aynı. Sadece şu an iç dizaynları farklı. Ben bu evimizi de göstermek istedim. Aklınızda bir şüphe olmasın ya da sizin de aklınıza değişik dizayn fikirleri gelir. Şöyle ben evimizin iç duvarlarını da göstereyim. Gayet güzel. Şurada. Burada bir laminatımız var. Mesela diğer tarafta böyle yoktu. Burada biraz gıcır gıcır yapıyor hafiften. Orada bir boşluk var büyük ihtimalle. Burada da efendim şöyle sağ tarafa döndüğümüzde şöyle burada da salon ve tek kişilik bir yatak tercih edilmiş. Büyük bir televizyon konulmuş. Burası da efendim yirmi iki yirmi üç metrekare. Şöyle tavanını da gösterelim. Gayet geniş tavan. Burası iki seksen vardır ya. Burası iki seksen rahat vardır. Tavan yüksekliği efendim. Şöyle göstereyim, sizler de bir fikir sahibi olun. Burası da bu şekilde. Siz, size kalmış nasıl değerlendirmek isterseniz. Vestel marka klimalarım var. Bunlar kalıyor. Ee, evimize eşyası olarak vereceğiz. Burada bir gardırobum var. Siz de e, değerlendirebileceğiniz alanlar dedik. Bu odamızdan çıktım. Yine aynı şekilde ortak kullanım efendim. Şöyle lavabo ve banyomdayım. Bu banyolar standart. Zaten klasik bildiğiniz banyolardan. Öyle yeni o siyahlı telefon kulübeleri gibi oluyor. Onlardan değil. Gayet güzel. Kullanışlı. Yani çok büyük değil, çok dar da değil. Banyolar için onu söyleyebilirim. Evimizin iç kapıları, bu kasaları falan şöyle kahverengi tonlarında. Kapımız da böyle ona keza kahverengi bir beyaz krem, bu krem herhalde. Krem ve beyaz, kahverengi tonlarında gayet şık kapılar. Bu odamız da böyle efendim. Şöyle yine bir genç odamız. Kardeşimiz Beşiktaşlı. Bu sene kendilerine de başarılar diliyorum. Tüm Beşiktaş ailesine, bütün takımlarımıza gerçi başarılar diliyoruz. Burası oğlumuzun odası demiş ev sahibimiz. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Buyurun hep beraber. Efendim dört yüz otuz dokuz metrekare net arsa payına sahip iki adet üç artı bir ikiz villamızın tanıtımını yapıyoruz. Villalarımız kelepir, alınabilir. Dediğim gibi burası şöyle iki kız kardeş, iki abi kardeş, iki yakın komşu, iki akraba ya da büyük bir aile, hatta sülale diyebilirim. O tarz birine nasip olursa gerçekten ömür boyu rahat eder. Evde akma, kokma, herhangi bir şey vesaire hiçbir şey yok. Tertemiz ev, üç dört yaşında ev. Şöyle göstereyim. Burası çatı katım.
Görmüş olduğunuz gibi çatım da direkt böyle inip evi yarıdan kesmiyor. Bazı çatı katlarına giriyoruz efendim. Maalesef evi yarıdan kesmiş. Şu şeyden görebilirsiniz eğimi üstten ve alan yüksekliği de şu şekilde. Çatı iki altmış iki yetmiş. Çatı katları iki altmış iki yetmiş. Genel e, birinci ve ikinci katta efendim iki seksen iki doksan civarı tavan yüksekliği. Burada da efendim ebeveyn banyomuz. Ebeveyn yatak odamızda şöyle klozetimiz ve duşakabinimiz. Bu kapımız yana doğru açılıyor. Evler gayet güzel, alınabilir. Bahçesi var, bakımlı. Hani isterseniz havuz yapın efendim. Burada size kimse bir şey diyemez. Aidat yok. Ee, denize efendim mesafesi hemen hemen bir nokta iki kilometre diyebilirim ya da bir kilometre gelir en fazla. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burada da aynı şekilde diğer eve benzer bir kamelyam var. Bir terasım var. Şöyle güzel kamelya gibi dedim ben ama şöyle tahtadan oturaklarım var. Öyle söyleyeyim. Kamelyamız aşağıdaydı. Burada da efendim aynı şekilde şöyle ev sahibimizin değerlendirdiği güzel bir alan. Aynı zamanda klima dış ünitemiz diyorum. Şöyle ben size bir de üstten göstereyim. Bu görmüş olduğunuz alanlar hep evimize ait. Ve diğer evimizde olduğu gibi buradan da efendim şöyle güzel mi güzel geniş deniz manzarasına hakimsiniz. Dediğim gibi emsalleri hemen bitişi, bakın şu ev sıfır efendim. Aynı şekilde aynı arsa metrekaresi tanesine beş buçuk istenirken tanesine efendim ben video çek, videosunu çektim. Fakat yani fiyat olarak yüksek olduğu için e, koymadım. Hani biz M G Emlak ailesi olarak biliyorsunuz genelde böyle uygun fiyatlı yerleri, e, hızlı satılabilecek yerleri e, ilanlarımıza koyuyoruz. YouTube sayfamdan diğer ilanlarımıza da bakabilirsiniz efendim, değerlendirebilirsiniz. Burası dediğim gibi iki aile, üç aile olur, iki akraba olur, iki abi kardeş, iki kız kardeş için bulunmaz bir nimet. Evimiz çok güzel. üç artı bir, iki adet bitişik ikiz niza, ikiz villam. üç milyon iki yüz doksan bin T L üzerinden ufak bir pazarlığım mevcut. Şöyle şu aşağıyı da göstereyim sizlere son bir kez. Şöyle kamelyam var iki adet. Ablamız orada sulamasını yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi kocaman geniş bir kamelya alanım, geniş bir bahçem mevcut. Dediğim gibi fiyat olarak kelepir. İnanın efendim sıfırlar şu an üç buçuk milyon bandına dayandı. üç iki yüz elliye de var bizde. Biraz daha tepede. Burası şehir merkezinde. Denize efendim bir nokta üç ya da bir nokta iki e, civarıdır en fazla. E, bir bile olabilir. Ondan tam emin değilim şu an. Ben göz kararı söyledim yine.
Efendim yeni sahibine, yeni alıcılarına daha doğrusu yeni sahiplerine hayırlısı olsun dileklerimizde. Bu arada yeni evlerine e, yeni evlerini alan Kamil Bey ve ailesine musmutlu günlerde oturmaları dileğiyle M G Emlak ailesini tercih ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hepiniz efendim sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Evimiz efendim üç milyon iki yüz doksan bin T L üzerinden ufak bir pazarlığı var. Aynı zamanda iki evi aynı anda vermek istiyoruz efendim. E, satış sebebi de efendim e, üniversitedir. Çocuklarıyla beraber şehir değişikliği mecburiyetten. O yüzden e, ilgilenenlere duyurulur. Bu evi alan kar eder, zarar etmez. Hepiniz efendim sağlıcakla kalın, hoşça kalın, saygılar.